Selamun aleyküm agalarım. Top lane'de nasıl oynuyoruz? Jungle ile doğu girdik. Ee, isminin verilmesinden çok haz etmiyor. O yüzden ismini vermeyeceğim Doğum'un. Ee, bu arada Darius Hard Counter Matchup da benden Nasus videosu istiyordunuz. Ee, erkenden Nasus kitledim direkt videosunu çekmek için. Hmm. Siz şu anki muhabbeti anlamıyorsunuz da Doğumuz bizim mid lane'in mepek olduğunu iddia ediyor da. Zaten demin de bir maçtaydık. Aatrox oynuyordum. O maçta videodaydım. Bu sefer rakipte Zador vardı bu arada. Dümdüz bu. Bizim mid lane'deki çocuk dümdüz oyunu taşıdı. Bu arada ilk levellerde buna gerçekten yapacak bir şeyimiz yok. Fark ettiyseniz Q bile açmadım. E açtım ki bari trade'i eşitleyeyim. Duruma göre E fullleme ihtimalimiz var lane'de sadece farm alabilmek için. Bu lane'de oyun başında çok fazla stack atamazsınız. Bak stack almak isterseniz bu lane'de kill verirsiniz. Gerek yok abicim. Oyun başı X P'sini okey olun. Bir zamandan sonra zaten lane'de st-, rahat stack atabilmeye başlıyorsunuz. Özellikle bekleme süresi bot bittiğinde biraz daha rahatsınız ama yine her türlü sizi killleyebilir. Bir zaman sonra rahatlıyorsunuz ama. Hard counter matchup bu arada. Ya. Oyun başında nasılsa oyunu dar edebilecek bir char. Ama neyse ki ben bu matchup'a hakimim. Çünkü karşımda ben çok Nasus oynamam da çok, e, Nasus'lara karşı Darius oynadım diyeyim. Nasus'un hangi senaryolarda lane'i kazanabileceğini ben biliyorum. Çok fazla stack kasamayacağız dediğim gibi. Biraz acı çekeceğiz oyun başında ama hallederiz. Jungle'la doğuyuz. Ki jungle'ımız bayağı temiz oyuncudur. Keşke base'ini bozsaydım bu arada. Ben, benim reset timing'im olmayacak burada. Bunu da bari stack'le aldık. Ama bu wave ulti açacağım ya. Bu wave ultileyip itmeyi deneyeceğim de lan bir level diff olsa hem resetli ya çocuk, hiçbir şey yapamam ki. Baksana kaçmıyor bile benden çocuk. Biliyor hiçbir şey yapamayacağımı. Bu arada ben bu çocuğa tiltim. Ben tamam dur, ben bunun iki tanıdım. Biraz vasat oyuncu bu. Hiç sevmiyorum çocuğu. Bana sallayıp duruyor.
Hmm, biraz sıkıntılı bir konumdayız yine abicim. Şu anda da çok bir şey yapamayacağız. Ama ben yine de artık E fullemiyorum. O kadar da bilmiyor çocuk lane'i ya. Ya tamam. Ya bana counter olduğunu biliyor, farkında da. Lane'i o kadar biliyor. Mesela benim farma şu kadar yakın duramamam lazım. X P'sini bile bana vermemesi lazım normal şartlarda. Ağır yarası da bitmiş çocuğun. Şunu stack'le alır mıyım acaba? Free stack falan veriyor. Bir, bir anda çocuk safe'leşti. Jungle'ın benim side olduğunu mu tahmin ediyor acaba? Jungle'ımız şu anda fark ettiyseniz bizim side'ımızda. Bu arada Ghost'un Nasus çok daha iyi de böyle sıkıntılı matchup'larda mecburi T P alıyorsunuz. E, T P'nin gelmesi de mükemmel oldu. Bot olarak da T P çıkarıldı. Eskiden Bineş fight'e çıkıyordu anasını satayım. Adamlar ölüp ölüp T P'leniyorduk böyle. Herkes ölüp T P alıyordu. T P ile geliyordu. Saçma sapan şeyler oluyordu. Bu beni kesemeyecek bu arada. Tamam, güzel bait yedi. Okey. Şimdi burayı istekleyelim. Boş vakit bulduk. Burayı istekleyeceğiz abicim. Burayı itmek için oy-, burayı itmeye oynamayacağım. Genel anlamda stack atacağız. Bir hata yaptı şu anda. Bütün siteyi geri toparladık abi. İyi şu anda sitemiz. Yani az öncekine göre iyi diyeyim. Lane'i böyle bırakacağım bu arada. Ee, şimdi bu karakterle bütünleşmiş bir isim var. Hepiniz biliyorsunuz Gabriel Çiftçi. Gabriel diyor ki dakikanın yarısı farm atarsan, yarısı stack yapabilirsen okeysin. Mesela dakika dörtteyiz. Normalde olması gereken stack iki yüz. Ama şu anda bende yüz var. Bu şu anda o kadar da okey olmadığını ama bu matchup'ta oyun başına stack atamayacağımızı da onu söyle, söyledim zaten size. Hani şu anda bu tamamen matchup'la alakalı. Ama buradan sonra işte her türlü o stack'i toparlarız diye düşünüyorum. Ona vuruyorum fark ettiyseniz özellikle de bu ne lan? Sakin olun şampiyonlar. Wave çok büyük. Wave'i biraz küçültmeye çalışıyorum. Birebirlerim ya burayı. Darius çıkamayacak kuleden. Tamam. Çıkamayacak çıkamayacak. Darius da öldü, birebirledik. Sorun yok abi. Tipim var doğduğum gibi ya. Üstüne rakip jungle şu anda fark ettiyseniz onun lane'ini, wave'ini çaldı. Şu an çocuğu yani ben top lane olarak geri düşmedim. Bir tek çocuğun jungle öne geçiyor plate yedi diye. Bu kadar muhabbet. Bizlik bir sorun yok. Ki jungle'ımız kolayca bu matchup'ı halleder, merak etmeyin. Jungle diff'i kesinlikle atar. Şu jungle'a jungle diff atamama gibi bir olasılığı yok. Bakın görün. <laughs> Stacklenmeye devam edeceğiz abicim. Genelde bu, bu video çok zevkli olmayabilir çoğu iz-, izleyici için de. Nasus isteyen çok kişi vardı. Ee, o yüzden yani. Kaç videonun yorumundadır. Nasus'u artık iyice sapıklığa geçtiniz. Top'ta oynamıyorum diye jungle'da istiyorsunuz. <laughs> Darius mal oldu çocuk böyle. <laughs> Buradan sonra bize şansı yok fark ettiyseniz. Paramparça ediyorum çocuğu. <laughs> Manayı biraz fazla lan siteyi aldırtmadı bana ya. Neyse şunu alalım. Jungle'ın küçüğünü alıp lane'e geri döneriz. Sakin ol şampiyon, o ne lan, Ghostbust'ın üstüme koşuyorsun. Tamam sakin sakin, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. <laughs> Oğlum kudurmuş lan bu. <laughs> Kudurdu kudurdu sabahta W slow atıp. Domuz da zaten bizi gördü, arkamıza geldi. Basit kill abicim. Gelmeseydi de büyük ihtimalle ölmezdim. Ona şunda yardım edeyim. Ben biraz katanın üstüne mi koşsam acaba da bir yandan da korkuyorum. Ya görmüyormuş lan beni. Neyse E'ye bastı kaçtı. He, jungle'ımızın smite diff yemeyeceğinden o kadar eminim ki ben. Oğlum ne oldu lan, benim çar öyle durdu bir an. Abi stacklenmeye devam. Bu hıncımızı çıkartacağız şu anda. Lane'deki oyun başında atamadığımız stack şeyini çıkartacağız. Şu anda dakikanın çeyreğindeyiz, o sıkıntı. Dakikanın yarısındayız yani. Daha doğrusu lan bunu nasıl açıklayacağım? Dakikanın yarısı kadar stack yapmamız lazım ya. Biz dakikanın yarısı kadar değiliz şu anda. Dakika dörtte iki yüz mesela, dakika şu anda yedi oluyor. üç yüz elli stack'im olması lazım normalde. Bunu stack'le almayacağım bu arada. Dümdüz vurup kaçmayı düşünüyorum. Darius yetişecek yoksa stack bekletirsem sıkıntı olabilir diyeceğim de Darius mid'e gitmiş lan, yeni gördüm. Vallahi yeni gördüm. Burada stacklenmeye devam edebiliriz abi. Bu arada Nasus'un Q mana değeri o kadar az ki mananız birken bile kaç tane Q atabiliyorsunuz görüyorsunuz. Tabi ayağı çabuk da biraz mana yeniliyor da. Abi ben şu Drake'in şuraya bir T P'yi koyayım. Okey. Botta iyi farm var da A D carry'miz de orayı isteyecek mi acaba ya? Kanka oranın stack'ini bana salsana, stack'imi toparlayayım ya. Halen sıkıntılı stack sayım. Stack sayımın yükselmesi lazım. Şu anda o kadar güçlü değilim. Dakikanın yarısı yapınca bozulacağım. Bak şu anda dakikanın yarısına şimdi yetişeyim, şimdi bile bozulurum yani.
Ulti sürem zaten kısa ki bayağı uzun bir süre fight aramayacağım. Burayı da hızlı pushlamam gerekiyordu top kuleyi tutmak için. O yüzden direkt ultiyi açtık. Direkt yarık gökyüzü abicim. Şuraya yetişmek istiyorum da yetişemeyebilirim bu arada. Vex orayı tutmaya geçti. Güzel. Q S S almış lan. Neyse ben uğraşmayacağım ya. Stack istiyorum. Kovalamayacağım onu şu anda. Ay yapma Vex. Abi stack lazım. Oğlum bizimkiler rakip base'e falan giriyor. Ne oluyor lan? <laughs> Güzel bir dakikadan dakikaya ufak ufak kapatıyoruz şu stack boşluğunu. Ki ayrıyetten güçlüyüz de rakip tapa diff'i koyduk şu anda. Jungle'ımız bunu istemiyor mu acaba? Ama ultim vardı, bir şey yapabilirdik lan. Neyse çıkayım ya, yapacak bir şey yok, arkası geldi bile. Hızlı oynasaydık belki Darius'u killerdik de. Ha şöyle bir şey de var. Darius kesmişsin ne kesmemişsin ne şu anda ya. O muhabbet de var yani. Nasus oynarken verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi stack için ölmeyin. Yani stack'in yüksek ama farmın kötüyse hiçbir işe yaramazsın. Dakikadan yüz stack eksiğimiz var şu anda dakikanın yarısına yetişebilmemiz için. Onu da şu anda buradan toplarız büyük ihtimalle. Benim tavsiyem, bu arada bu bana hiçbir şey yapamaz, onu söyleyeyim. A F K mısın lan? Vallahi acımam. İyi gel fightlayak. Ya neyse tamam, kovalamayacağım, arkası gelebilir. Haritada halen görünmeyen kişiler var. Hiç gerek yok abicim, siteğime bakayım ben. Hmm, farkındayım farkındayım. Bizimkiler ping diyor da ben de farkındayım zaten. Totem atmayacağım buraya, zaten hepsi göründü şu anda. Anlık haritada hepsi göründü. Bu arada toplayamadım. Dakika on bir oluyor. Halen yüz eksiğimiz var. Aa, bir saniye. Dakika on birin yarısı beş yüz elli. Yok lan, toplamışız toplamışız. elli kapatmışız boşluğu.
Gel oğlum buraya Darius. Gel oğlum buraya Darius. Ama o eş ultisi neydi? <laughs> La bırakın stacklerimi, bırakın. Stacklerimi bırakın. Allah belanızı vermeye. Şu wave'in stack'ini alayım. Bekleyin az. Tam neşe alırız. Az bekleyin. Şuranın stack'ini alayım, öyle geleyim. Tam büyüğün stack'ini de aldım, okey ya. Ben gideyim şöyle rakiple uğraşayım biraz. Ha, bir şey yapamazlar. Gargoyle'imi bile daha bekletiyorum. Çok güzel lan Vex çok güzel girdi buraya. Aatrox da çok güzel girdi. Tamam, burası oyunun bittiği yer ya. Buradan sonra bence F F vermeleri gerekiyor da inşallah vermezler. Video çıkar. Diyeceğim de kısa bir vid- bitti ki zaten. Ya kısa video da olsa Nasus videonuzu atayım da ben de rahatlayayım, siz de rahatlayın. Counter matchup'ı nasıl oynayacağınızı göstermiş oldum. Bitti oyun burada ya. Bitti bitti lan, gel vur gel vur. Allah bizimki hiç umursamadı, base attı da. Neyse biz de bitiririz ya. Nasus karakteri kuleye çok vuruyor. Yani biraz takım açısından basit bir maç oldu ki rakipte de zaten iyi bir oyuncu yok. Bizim bot lane de o kadar iyi değildi bu arada he. Ama mid lane'le jungle'ımız ve biz yeterince oynadık, maçı da yeterince taşıdık. Biraz damgada düştük bu arada. Grandmaster olup geri düştüm. Olur öyle diyoruz. on üç K damage'imiz var. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.